Merhaba arkadaşlar. Bugün size Christa Holtei'nin yazdığı Karabiber Hırsızı'nı anlatacağım. Bu kitap 167 sayfadır. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları yayınlamıştır bu kitabı. 2006 yılında Almanya'da basılmıştır ve bu kitabı Volker Friedrich resimlemiştir. Bu kitabın ana karakterleri Hannes, Agnes ve Jakob'tur. Bu kitabın yan karakterleri Hannes'in ailesi, Agnes'in ailesi, Jakob'un ailesi ve bu kişilerin yakınları, arkadaşları, bazıları hizmetçileri de oluyor veya yardımcıları veya patronları. Bu kitabın diğer yan karakterleri de şenliğe katılan insanlar, Gottfried ve tabii ki de Karabiber Hırsızı. Bu kitabın konusu üç arkadaşın Karabiber Hırsızı'nı bulmaya çalışması ve bu gizemi bulmalarıdır. Bu kitabın ana fikri hiçbir zaman göz önünde bulunan hiçbir şeyi göz ardı etmemektir. Bu kitap çok eğlenceli, gizemli ve aynı zamanda çok eğitici bir kitaptır. Bu kitabı ben çok beğendim. Size de kesinlikle öneriyorum. Görüşürüz.